Saflar arasında boşluk varken imama uymak caiz midir? Ya da bazı camilerde arka tarafta müezzin yeri var. Müezzin orada. Arada 9-10 saf boş var, boşluk var. Birinci safta cemaat var. Bu şekilde müezzinlik mahfilinde olanlar oradan imama uyabilirler mi? Eğer Resulullah Aleyhisselam zamanında olsaydı Efendimiz Aleyhisselam onlara uymayın derdi kardeşlerim. Fukahamız da bunu söylüyor. Hanefiler önde, arada ya da boşluk varken, arada boşluk varken arkadan imama uymak mekruhtur. Mekruhtur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle yapan sahabiye فَاَمَرَهُ اَنْ يُعِيدَ الصَّلَاةَ, namazı iade etmesini ona emrediyor. Ebu Bekir hadisinde ise sallallahu aleyhi ve sellem زَادَكَ اللّٰهُ حِرْسًا وَلَا تَعُدْ اَوْ وَلَا تُعِدْ. Yani bir daha böyle yapma ya da o namazı iade etmene gerek yok, iade etme ama bu bir eksikliktir. Bir daha da tekrar bunu yapma veya ve la ta'ud şeklinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ona bir tembihi var. O zaman fukahamız diyor ki bu mekruhtur. Velev ki adam camiye girdi, kapının dibinde, imam rükuda, eğer ilk safa gitse imama rükuda yetişemeyecek, o rekata yetişemeyecek. Kapının dibinde hemen imama uyusun mu uyumasın. Ne yapsın? Gitsin. O safa girsin. Velev ki o rekatı kaçırmış olsun. Aynı şekilde arada 3-5 saf boşluk varsa müezzin mahfilinde Müslümanlar, müezzin de bunun içinde, onlar orada ayrı namaz kılmayacaklar. İnecekler. Nereye gidecekler? Safa, safı dolduracak. Ama eğer müezzin mahfiline kadar cami dolduysa tabii ki onlar oldukları yerde saf olabiliyorlarsa namazlarını kılabilirler. Toparlarsak kardeşlerim, arada boş saflar var. Siz caminin arkasındasınız. Önde birinci saf var, daha önde imam var. Bu şekilde imama uymak mekruhtur kardeşlerim.